1860'ların sonunda, sürgünün karanlık günlerinden sonra Kafkasya'da kalan Adige köylerinde umut neredeyse sönmüştü. Kışlar daha sert, geceler daha uzun geliyordu. İnsanlar yalnızca açlığa değil, umutsuzluğun soğuğuna da direniyordu. O günlerde yaşlı anlatıcılar hâlâ ateş başında Nart kahramanlarından söz ederdi. Devlere karşı koyan, insanlara umut taşıyan yiğitlerden ve içlerinden en çok da Sosruko'dan. Köyün en yaşlısı Tamade Aslan Bey bir akşam köy odasında toplananlara şöyle dedi: "Bize ışığı geri getirecek birini beklemeyelim. Belki de bu zamanın Sosruko'su aramızdadır." Kalabalığın arasından 20'li yaşlarında gözlerinde tutkulu bir parıltı taşıyan Jambot ayağa kalktı. Çocukluğundan beri Nart efsanelerine hayrandı. Annesi ona hep "Ateşi çalan yiğidin cesareti sende de var," derdi. Jambot yaşlıya dönüp sessizce, "Tamade, eğer halkımıza umut getirecek bir görev varsa bana söyleyin," dedi. Aslan Bey genç adamın omzuna elini koydu. "Eski zamanlarda Sosruko'nun devlerden çaldığı ateş yalnızca bir kıvılcım değildi," dedi. "O ateş bilgi, cesaret ve birlikti. Şimdi bizim için ateş, sürgün acısına rağmen kimliğimizi korumaktır. Ateş, halkın kalbine ışık taşımaktır." O gece Jambot kararını verdi. Karadeniz'in ötesine göç etmiş akrabalarına, hâlâ Adige topraklarında kalanlara bir mesaj götürecekti. "Biz hâlâ buradayız. Xabze hâlâ yaşıyor." Gün doğmadan yola çıktı. Üzerinde siyah bir çerkeska, göğsünde gümüşten fişeklikler, belinde eski bir kama vardı. Atlara binmeyi, nehirlere geçmeyi çocukken öğrenmişti ama bu sefer yol farklıydı. Amacı sadece bir yere varmak değil, insanlara yeniden umut taşımaktı. İlk durağı dağların eteğindeki küçük bir köydü. Sürgün sonrası burada kalan aileler, karanlık gecelerde bile ateş yakmaz olmuştu. Korku, dumanlarının görünmesinden büyüktü. Jambot meydanda durdu ve yüksek sesle konuştu. "Korku ateşimizi söndürdü. Oysa biz ateşin çocuklarıyız." Sözleri yankılandı. Bir kadın çocuğunu kucağına alarak yaklaştı. "Genç adam," dedi, "ateşi yeniden nasıl yakacağız?" Jambot yere diz çöktü. Çantasından getirdiği küçük bir meşaleyi çıkardı. "Bu kıvılcım," dedi, "Taman'daki akrabalarımızdan geldi. Onlar da Xabze'yi yaşatıyor. Ateş yalnızca odunla yanmaz. Kalpte inanç varsa hiç sönmez." Meşaleyi yakıp köyün ortasına dikti.
Çocukların gözleri parladı. Kadınlar ellerinde yiyecek getirdi, yaşlılar dua etti. Ateşin etrafında uzun zamandır yapılmayan bir dans başladı. Jambot yolculuğuna devam etti. Köy köy gezip insanlara hem haber hem umut taşıdı. Onlara Sosruko'nun öyküsünü anlatırken kendi adını saklamıyordu. "Ben Jambot, bu çağın Sosruko'su olmaya geldim." Her köyde yeni bir ateş yakıldı. Her ateş halkın yeniden dirilişine bir işaret oldu. Sonunda yüksek dağların eteğinde eski bir Nart mezarının bulunduğu bir geçide ulaştı. Gün batarken Jambot orada durdu. Dalgın gözlerle dağlara baktı. Rüzgar saçlarını savurdu, kama kınında sessizce duruyordu. O anda geçmişin kahramanlarıyla bugünün insanları arasında görünmez bir bağ kuruldu. Jambot meşalesini bir kez daha yaktı ve toprağa sapladı. "Bu ateş," dedi, "ne devlerin ne de sürgünlerin söndürebileceği bir ateş. Adige halkının kalbinde yanmaya devam edecek." Ve gerçekten de o günden sonra köylerin meydanlarında geceleri ateşler yanmaya başladı. Gençler yaşlılardan Xabze'yi yeniden öğrenmeye koyuldu. Anlatılar, şarkılar ve danslar geri geldi. İnsanlar sürgünün yaktığı yaraların üzerine bir ışık yakmışlardı. Sosruko'nun destanı yeniden canlanmıştı ama bu kez Jambot'un cesaretiyle gerçek bir yolculuğun içinden doğmuştu. Ateş, bir halkın kimliğini koruma kararlılığının sembolüydü.